Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tatmadığım şeyleri tadacağım. Şimdi şuradan alacağım. Mesela şu peyniri merak ettim. Peynir iyi olur. Böyle bir şey. Bunu tatacağım. Hiç tatmamıştım. Hemen sepetime koyuyorum. Başka bir şey daha alacağım. Aa, bunun normali vardı ama çileklisi çıkmış. Bunu alacağım şöyle. Gidelim. Başka şey var mı? Arkadaşlar şimdi aa bak bunun bunu tatmıştım. Şunu alacağım. Çok güzel bir tane. İçinde, içinde bir tane var. Tatmadım. Gidiyoruz. Bu neymiş? He, bunu tatmıştım. İçi çikolatalı bir şey. Buradan bakacağım. Aa bak, bunu seçmemiştim. Böyle bir şey. Yeni çıkmış galiba. Deneyeceğim. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi şu ballı süt varmış. Hiç tatmadım, tadacağım. Arkadaşlar şimdi şurada bir tane çikolata var. Bundan alacağım. Arkadaşlar şimdi marketten geldik. Hemen göstereceğim. Şöyle. Peynirimizi görmüşsünüz böyle. Hiç tatmamıştım. Ondan sonra bunun yeni çıkmış. Şöyle. Ballı süt. Hiç tatmamıştım. Böyle bir çikolata. Bir de böyle bir tane, bilmiyorum, yeni çıkmış galiba. Bir de böyle bir çikolata. Hemen deneyelim. Arkadaşlar şimdi otlu beyaz peynirimize başlıyoruz. Atacağım. Hmm, çok güzel. Tavsiye ederim. Ben buna on üzerinden on veriyorum. Hadi başkasına. Buna devam ediyoruz.
Şimdi
Böyle içinde iki tane var. Bir tanesini aldım. Böyle bir şey. Şöyle hemen tadacağım. Hmm. Çok güzel.
Bayıldım. Buna on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Hadi geçelim. Şimdi çilekli süt dilimini deneyeceğim. Yeni çıkmış. Deneyelim. Ay, erimiş azıcık galiba. Normalde sadesi oluyordu. Bu tadalım. Erimiş. Şöyle. Ben buna on üzerinden beş veriyorum. beş vermemin sebebi de içindeki çilekli sosu çok azdı. Ondan hadi öbürüne geçelim. Şimdi fındıklı çikolatayı deniyoruz. Açalım. Böyle bir şey. Şimdi deneyeceğim. Ben bunu çok çok beğendim. Hem de fıstıkları da çok iyi gitmiş. Aşırı güzel. on üzerinden on veriyorum. Hadi öbürüne geçelim. Arkadaşlar şimdi küçük kardeşim de geldi. Onunla devam edeceğiz. Hemen.
Hepimize merhaba arkadaşlar. Bugün ben geldim. Ee, ablam, benim ablam da geldi. Ondan sonra onu ben çok seviyorum.
Şimdi hemen açalım. Onunla devam edeceğiz.
Hı?
Deneyelim. Bakayım. Onun üzerinden kaç veriyorsun?
Hangisi var? Arkadaşlar şimdi tattım. Ee, ben dokuz veriyorum.
dokuz. Çok mu beğendin?
Evet, çok beğendim.
Ben tadayım. Ben de bayıldım buna. on üzerinden dokuz veriyorum.
dokuz.
Hadi öbürüne geçelim. Sütlü çikolatalı gofrette devam ediyoruz. İçinde iki tane varmış. Birini kardeşime vereceğim. Birini de kendim yiyeceğim. Hemen. Bu sondu. Aa, kırılmış. Bir dakika. Kalsın o. Bunlar kırılmış. Tut bakayım. Ben de buradan bir dilim yiyeyim.
Yesen.
Bunu pek beğenmedim. Ee, ben bunu önü, üzerine hmm, yani dört veriyorum. Onun nedeni de böyle bu, bu çok ağır bir çikolata ve böyle portakal tatlı geliyor.
Ee, ben dokuz veriyorum ama kanalıma abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ta, beni takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz sevinirim. Görüşürüz.